Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle beraber V S atacağız. Arkadaşlar kardeşim odayı kursun, biz V S'mize geçelim. İyi seyirler. Berkay odayı kur.
Ay.
Evet arkadaşlar, kardeşim odayı kurdu. Arkadaşlar acaba kim kazanacak, kardeşim mi ben mi? Ben kazanırım da. Eski hesabım olsaydı arkadaşlar kazanırdım. Neyse.
Abi abi abi.
Arkadaşlar yeni mod gelmiş. Bence bu mod diğer moddan güzel ya. Buhar cephesinden. Bir tur oynadım arkadaşlar. Bir tane şey arabaya dönüşen bir tane titan var. O ben almıştı. Neyse bir V S'mize girelim. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Hadi geçelim V S'mize.
Ay yok yok yok. Ay.
Berkay pusarak oynama. Bir kill. Berkay pusarak oynama, bak video çekiyor.
Yapıyor.
Lan Burak ona baksana. Arkadaşlar şu Berkay'a bakın ya. Hiç pusmuyordu, neyse video çekiyorum. Pusmaya başladı çocuk.
Boşana.
Yenmek için.
Boşana.
Oğlum durduk yere bomba attım mı sanki bana gelecek.
Ama. Kuş.
Buradayım.
Kuş. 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 Kuş.
Lan canı bir.
Ama.
Sen beni kadar canım doldu ki.
Ama. Ama.
Geriye çekiliyor. Mermi. Mermi çok az kaldı da neyse. Lan ikide bir nereye gidiyorsun, kaçıyorsun ya? Lan mermi kalmadı Berkay. Arkadaşlar şu mermiye bak. Lan nasıl sıkıyor oradan?
Konuşuyor.
Arkadaşlar nasıl sıkıyor oradan? Neyse sıkıntı yok, daha bir sayı verdik.
Ayı.
Ortadaki silahlar almak yok Berkay.
Ortada silah yok.
Var. Var var. Ne almak var.
Ama almak yok olmasın. Bana ne ya?
Tam attım. Neyse arkadaşlar ortada, ortadaki silahları almak yok.
Adam ne yapıyorsun Allah?
Yelek kask kalmak da yok şunların üstünde.
Kesin sen alırsın.
Arkadaşlar görüyorsunuz mu, aldım mı? Bakın. Bana inanmıyor da, bana inanmayan da arkadaşlara da mı inanmıyor? İnanmıyor. Lan bir çıksana ortalıktan.
Sen çıkmışsın.
İkide bir geziniyorum ya. Arkadaşlar bu yüzde yüz pusuyordur yine.
Annem olsaydı
Dayı. Dayı.
Ne oldu lan? İki tane adam aldık ya.
Bu sefer yankı değil kardan alıyorum.
Arkadaşlar benim eski hesabımı çaldılar diye M dört oynayamıyorum, A K ile Scar oynayabiliyorum. Sadece. Keşke silah düşürse, silah düşürüyor ya.
Ama dur da yani hile bunu saymam.
Lan ne hilesi arkadaşlar? Ambarda hile bile yok.
Bunu saymam bana ne?
İkide bir pusarsan alırım ben seni.
Ya.
Arkadaşlar neye oynuyorum ya? Mermi kalmadı bildiğin, bildiğin yirmi altı mermi. Mermi yirmi altı. Lan canım bir.
Asıl beni canım.
Benim bir kritik karınca dokunsa ölürüm. Doldu neyse ki. Oğlum ben o mermiyle nasıl alayım seni? İki mermi kaldı.
Kalk sürekli.
Arkadaşlar mer mermi kalmamıştı ya.
Headshot vursaydın ölebilirdin.
Arkadaşlar mermi kalmamıştı.
Benim mermim en güzel.
Neyse özür dilerim. Mermi kalsaydı vururdum da. Ya ben dürbün açmayı unutuyorum. Uy eşata bak. Arkadaşlar size abone ve like atmayı unutmayın. O kadar size video atıyorum ya.
Sizin için bir sürü videolar atacağım.
Sizin için gerçekten de bir sürü video atıyorum. Kardeşimle video çekiyorum. Tek başıma çekiyorum. Ya şey chatlar için bir abone olun ya. Neyse. Neredesin küçük çocuk? Oy! İki headshot yiyordu oğlum. Birini yedi de. Arkadaşlar buradan vurabilir miyim? Vuramam imkansız da. Öylesine dedim zaten. Vuramam. Hoppa.
Merhaba küçük çocuk. Neyse. Şöyle geçelim. Uy oğlum ne şutlar atıyor.
Ben görmemiştim.
Neyse arkadaşlar sevinmeyelim. Şimdi bu bizi geri çevirir yener. Hatta on bire üç. Neresi yenecek? Belki biraz ciddi oynasana lan. Çocuğa ciddi dedik. Lan bura bot musun? Tövbe tövbe. Lan ne oluyor? Ekran titriyor.
Ya ben de bitirdim.
Arkadaş. yirmi bir mermi var. Arkadaşlar orada gördünüz mü? Ne oldu?
Sen tabancayla bir alabilirim.
Lan oha lan. Bot musun lan? sekiz mermim kaldı. Buna da ölürsem ben sana ne diyeyim? Lan boşa gitti, mermim bitti.
Parayla almadan.
Lan fırlatacaksın yanlışlıkla saldırıya basmışım ya. Neyse ya. Acaba neredesin küçük çocuk? Nerede bu? Lan neredesin? Lan benim yerimde misin ya? Allah Allah. Nerede bu?
Anne.
Nerede bu oğlum? Lan pusuyor bu yüzde yüz. Yüzünden gördüm ya, gülümsüyordu da. Sen kendi yerinde misin? Lan nasıl? Arkadaşlar bu çocuklar da maçı çevirecek on üçe beş daha. Daha çok var, ne çevirmesi?
kırk üç saniyede nasıl çekeyim?
Lan kırk, kırk saniye kaldı. Ne arkadaşlar ya. Neyse kardeşimin bir tane de oda kartı var, bir tane daha kurur. Lan nasıl oluyor arkadaşlar?
Nişan nişan. Ee.
Neyse.
He. Nasıl bekliyor? Tamam. Ne yaptın?
Lan arkalama.
He.
Arkalama ya.
Evet.
Mehmet.
Ne?
Maşallah.
Abi düştüm nasıl geldi?
Arkadaşlar neyse
Ee, bak bakalım.
Abi ben
kardeşim bir tane de oda kursun.
Ha, canım künyeden şey.
Bu sefer de şeyimize gidelim.
O sorulaydın benim. Çok, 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 çok.
Acaba kim yenecek yine?
Yemek yemek sana değil mi?
Yine oda kur.
Afiyet olsun.
Ben kuralım.
Canım da koştu o atın üstüne düştü.
Dur abi ben şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın.
Ambarda
Bence arkadaşlar şu eleman çok güzel ya. Dört kişilik oluyor, dört kişilik.
ya silah değişti.
Neyse arkadaşlar. Ben de silah değişeyim arkadaşlar ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar orada ikide bir şey oluyor ya.
Oha bin doksan dört
Ve arkadaşlar skarımızı alalım şuradan. Kolay almasan iyi olur. Evet, şurası. Tamamdır, Berkay benim silahlarım.
benim de var.
Odayı kursan, ta, odayı kursan tam olacak. Arkadaşlar abone olmadıysanız abone olun.
Abi kırk yedi dakika üç saniye. Hı hı. Bak tüm silahları açtım.
Arkadaşlar kardeşim odayı kurdu. İstek at bana. Bakalım bu maçta kim yenecek arkadaşlar.
Ben vazgeçtim.
Şu ikinci takıma gireyim. Maçı başlat.
Ben de içinde takıma girdim.
Oğlum üçüncü takıma niye geçtin? Birinci takıma geçsene.
Hazırlık
Salak mısın ya?
Niye üçüncü takıma
Neyse arkadaşlar. beş saniye, üç, iki, bir, sıfır. Bakalım ne yapacağız. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Şu maçımıza da gidelim.
Evet arkadaşlar. Bugün bugün bir yok. Bir de Erencel maçı atalım. Ya ne yapıyorsun ya? Erencel maçı atmışım.
Lan bu Eren gelmiş arkadaşlar.
O, o da kalsın da.
Neyse arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz. Yemek yedikten sonra Erencel'imize geçeceğiz. Hadi görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.